Efendim ekonomiden bahsediyoruz.
Vallahi hiç memnun değilim kardeşim.
Neden değilsiniz efendim?
Nasıl memnun olayım? Bak ben 60 yaşındayım. Ya he, hepimize.
Allah uzun ömür versin. Amin.
Sizler inşallah iyi günler görürsünüz. Bugüne kadar ben şurada gaz kuyruğunda bekledim rahmetli babam sağken, yağ kuyruğunda. O zaman ne yaptı? Ambargo vardı Ecevit zamanında biliyorsunuz. Diyor ki ne yaptılar bunlar? Kardeşim o zaman Amerika ne yaptı? Benim üstümden dedi, İncirlik üstünden rahmetli Ecevit kaldıramazsın dedi. O zaman ambargo koydu. Bunlar ne yaptı? Bunlar hiçbir şeye batırdılar kardeşim. Bugüne kadar bakıyorsun şuraya mağazalara bakın. Hiç kimse alım gücü yok ya. Allah'a çok şükürler olsun. Ben çocuğuma ev verdim, şey verdim bugüne. Ama benden sonra gelecek yani sizler ne günler göreceksiniz kardeşim. Bak ben 60 yaşındayım daha halen çalışıyorum. Neyle yapıyor? Bizde bir de şeyden ihracat hep ya. İhracat olmasa yanmışık biz. Yani yurt dışı değil. Hep yurt dışı yapıyoruz.
Emekli misiniz efendim?
Emekliyim.
Emekli maaşlarınız yetiyor mu? Geçinebiliyor musunuz?
Ya Allah çok... Ha geçinemiyorsun. Ha eskiden ben kağıtlarımı vermeseydim benim de arkadaşlar gibi daha fazla olurdu. Ha gene Allah'a çok şükür. Ama geçinemiyorsun arkadaşım. Bin lira emekli maaşları var. Yazık değil mi ya bu insanlara?
Bazı vatandaşlar da diyor ki işte sokaklara bakın, caddelere bakın, tıklım tıklım.
He. Ha. Bakın ceplerinde para var mı? Şu gençlere bakın ya. Üniversiteyi bitir. Benim oğlum bak elektrik çocuğum kazanıyor üniversiteyi. Kazandı, kültürü bitirdi. Türk Hava Yolları'nı kazanıyor, mülakatta yok. Kağıtlar gelmedi. Çocuğum şimdi hastanede müdür. Düşün yani. Kızım da müdür. Allah çok şükürler olsun. Ama gençlere bakıyorsun üniversiteyi bitiriyor. İş yok ya. İş yok.
İş beğenmemezlik de var diyorlar.
Yo. Yo. Nasıl iş? Sen şimdi diyorum. Şimdi bu çocuğu, bu arkadaşı üniversiteyi bitirmiş. Bir konfeksiyona gelse 3000 lira maaştan çalışır mı bu insan? Ben üniversiteyi bitirmişim. Açıkça ne yapacağım? Vallahi bilmiyorum.
Nasıl düzelir peki amca?
Abi bak şunlar giderse düzelir. Açıkça ben A partisi B partisi demiyorum. Ha bak rahmetli Ecevit'i gördük. Birbirlerine Süleyman Demirel'i de gördüm ben. Birbirlerine hakaret etmiyorlardı adamlar ya. Adam söyledi rahmetli Erbakan bile. Dedi ki şu adamdan dikkat edin dedi şu adama bile o zaman. Ya Aziz Nesin bile ne dedi? %60'ı, %60'ı değil %80'i diyeyim artık daha. Ne dedi? Aptal dedi. Daha ne diyeyim yani şu.
Biraz da alım gücümüzden bahsedelim efendim.
Evet.
Alım gücümüz düştü dediniz ama bu hayat pahalılığını hep dolar euroya bağlamışlardı.
Evet. Evet dolar.
Şimdi baktığımız zaman da sert bir düşüş de var.
Evet dolar.
Bunlar bize neden yansımıyor?
Tamam dolar.
Raflara, fiyatlara neden yansımıyor?
Adam sen şimdi dolar euro'dan alıyor adam. Sana nasıl yansıyacak hemen? Hemen yansıyamaz ki. Nasıl yansıyacak? Evet.
Peynir zeytin euro ile gelmiyor ama.
Tabii.
Bak ben 5 gündür marketlere geziyorum.
He.
Mahsus geziyorum.
Tabii abi doğru.
Mahsus geziyorum bak dinle. Mahsus geziyorum. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında dedim ATV'de.
He tabii.
Dedi ki tepelerine bineceğim.
Evet.
Niye binmiyorsun?
He, niye? He, dedi yalan.
Yalan söylüyorsun. Binmiyorsun tepelerine. Binmiyorsun.
Abi çiftçiyi bitirdi. Şeyi bitirdi. Süt. Ne olacak? Buğdayı al bir yerden, şeyi al pirinci şeyden. Hep Avrupa'dan alıyoruz abi ya. Var mı bir şey? Yani doğru.
Dolar düştü dedi.
Düşün.
Marketlere bakıyorsun yağ fiyatı düşmedi. Peynir fiyatı düşmedi.
Düşmüyor abi dediği gibi abinin dediği gibi.
O zaman bana ne dolardan sen peyniri, yağ, ekmeği niye düşürmüyorsun?
Neden düşmüyor efendim, işte onu soruyoruz aslında.
Abi bak şimdi benzini düşürmüyor. Geçen akşam televizyonda diyor ki şu anda diyor benzin dolar düşüyor, benzin diyor 2 lira düşmesi lazım diyor. Hükümet para alıyor abi, tatlı para. Düşürmek işine gelmiyor. İşine gelmiyor tatlı parayı düşürmek. Ya. Olay bu yani, işine gelmiyor.
Ben şimdi 300 liraya koyduğum benzini 600 liraya doluyor.
Yeni
Nasıl ya? Düşün yani. 6 liraya alıyorduk. Şimdi oldu 11 lira. Deposu doluyor. Hadi bakalım.
Normalde hepsi birbirine bağlı.
He.
Senin benzini düşürdüğün zaman
He. Her
benzin yansıması lazım. Her şey yansıması.
şey yansıması dedi.
Niye yansıtmıyorsun?
elektrik, su, doğalgaz.
Niye? Ben senin keyfini mi bekleyeceğim?
Elektrik, evet.
3 ay 5 ay sonra mı yansıyacak yani?
Bak şimdi.
Hayır efendim, o hafta yansıması lazım.
Şimdi zam pardon.
Yansıması lazım. Yansımadığı zaman bu işte bir yanlışlık var, bir palavra var demektir. Konuş.
Ne gibi bir yanlışlık vardır?
O, bilemiyorum bir yanlışlık, nasıl bir yanlışlık var. Ya işlerine gelmiyor, halkı kandırıyorlar, konuşarak halkı kandırıyorlar. Ya da işlerine gelmiyor. İkisinden biri yani.
Şunu dediniz, 5 gündür marketleri geziyorum dediniz.
Evet, mahsus geziyorum.
Neler dikkatinizi çekti?
5 kiloluk yağlar dikkatimi çekti. Peynir dikkatimi çekti. Margarinler dikkatimi çekti. Hiçbir oynama yok hiçbirinde. Bir hafta oluyor dolar düşürüyor. Niye bunu oynatmıyorsun bunları?
Sordunuz mu efendim neden bunlar hala böyle?
Sordum tabii, hatta münakaşa bile ettim.
Cevapları ne oluyor?
Kaçıyorlar yanımdan.
Abi Türkiye'nin ham maddesi hepsi yurt dışından geliyor.
Mağaza sorumlusu kaçtı gitti yanımdan.
Ham maddesi hepsi yurt dışından geliyor.
Ne yurt dışında? Peynir burada yetişiyor. Hem yurt dışından mı geliyor ya?
Ya tamam ona bağlıyorlar.
Ya onlar palavra ya.
Ama ham maddesi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Tamam ham maddesi hepsi yurt dışından geliyor.
Hepsi palavra onlar ya.
Gübre yem olarak hani diyor.
Evet yani onun da
Ya gübre zaten bak gübre olmuş 450 lira düşün yani. Düşün nasıl adamlar şeyi çiftçi ekebiliyor mu? Mazot pahalı. Nasıl ekecek abi? Her şey pahalı. Bize hep yurt dışından. Önce aynen dediğin gibi samanı bilmem nesi şeyden alıyorsun ya Bulgaristan yurt dışından.
hepsi yurt dışından geliyor. Evet abi.
Bak Bulgaristan'ın levası ne kadardı?
Ham maddesini kullanamıyor.
Ne kadardı? Bak şimdi oldu 8. Bizden daha üstün ya leva ya. Leva. Düşün. Nasıl ya? Şuraya bak ya.
Şu anda izledim geçen gün.
Evet. Evet. Geliyor Bulgaristan Edirne'ye ev alıyorlar.
Edirne'ye geldiler. Bak Edirne'ye geldiler dolar düştü diye. Ben televizyonu biraz da izledim.
Dolar düştü diye. Evet ben de izliyorum.
Edirne'ye geldiler. Hepsi geri döndü alışveriş yapmadan.
Ah yaşa.
Paraları değer kaybetti.
Tabii değer tabii.
Onları izleyeceksin bak.
Ay izliyorum zaten hepsini.
Hepsinin suratı bir karıştı böyle.
Ben izliyorum arkadaşlar izliyorum hep.
Ne güzel be. Gel bu Edirne'ye.
Evet gel.
Doldur arabaları git ne güzel be.
Oo ne güzel.
Oh Ali Baba'nın çiftliği. Ali
Aynen aynen.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Baba'nın çiftliği.
Söyle kardeşim.
Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir lafı var.
Evet.
Diyor ki toplumlar nasıl yaşarsanız öyle yönetilirsiniz.
Evet. Evet.
Biraz kendimizde de suç bulmamız gerekiyor.
Evet. Kendimize de suç var.
Başka bir şey demeyeceğim ben.
Ha, ben doğru haklısın
Ne gibi suç bulmamız
Teşekkür ederim.
kardeşim. Gel.
lazım mesela? Onları bir açıklayalım mı?
Yok abi.
Peki.
Doğru.
Arkada Arkadaşımız sözü söyledi abi. Sözüne istinaden neler söylemek istersin?
Bir de bizde dürüstlük yok. Dürüstlük yok. Adamlara Avrupalı diyoruz, gavur diyoruz, kızıyoruz. Adamlar bizden dürüst. Niye dürüst? Her bakımdan, her konuda dürüst. Biz dürüst değiliz. Adam diyor ki belediye denetlemeye geliyor. Belediye gittikten sonra sen devam devam aynı etiketlere devam diyor. Ya ben izliyorum devam. Bunları mahsus izliyorum bak. Marketlere gidiyorum, münakaşa bile ediyorum marketlerde. Niye diyorum oynuyorsunuz milletle? Evet bize öyle emir geliyor. Öyle emir gelmiyor. Siz istediğiniz için böyle yapıyorsunuz.
Aynen aynen.
Peki nasıl düzelecek abi? Neden böyle olduk?
Abi dürüst değiliz.
Nasıl düzelecek?
Dürüst değiliz ilk başta işte. Dürüstlükten düzelecek. Ama ilk yukarıdakinden aşağıdakine kadar dürüstlük olacak. Adalet olacak.
Verdiğimiz vergileri hakkaniyetli bir şekilde harcasalar böyle olmayız. Evet.
Çalmayacaklar.
Bütün vergilerin nereye gittiği, ne yapıldığını kim ne biliyor?
Dürüst olacak.
Nereye gidiyordur efendim sizce?
Bilmiyorum nereye gittiğini. Görüyoruz işte, her siyasete atılan zengin oluyor, köşesine çekiliyor, daha ne?
Abi ben gitmişim markette 300 TL'lik eşya almışım. Vallahi 36 TL KDV vermişim. Vermek zorunda değiliz. Vallahi ben ev geçindiriyorum. Bak ev geçindiriyorum. Benim bir tane kızım var. Vallahi ona bez alacak param yok. Yemin ederim.
Bir baba olarak zor bir durum değil mi?
Çok zorum. Gerçekten çok zor. Ben bilmiyorum onu nasıl okutacağım. Bu ülkede onu nasıl okutacağım bilmiyorum. Gerçekten nasıl okutacağım bilmiyorum.
Hayat gayesi, geçim sıkıntısı mı var?
Yani gerçekten bilmiyorum. Yani bu ülke derhal seçime gitmesi lazım.
Mevcut iktidarın
Aynen aynen.
Derhal.
düzeltebileceğine inanmıyor musun?
Yani seçime gitse hani bir nebze belki düzelir. Bilmiyorum yani ne olacak bilmiyorum ama gerçekten yani bir baba olarak eğer ben kızıma bir şey alamıyorsam yurt dışında millet maaşını alıyor, Türkiye'ye geliyor, rahatça bir ay geçinebiliyor. Yani 3000 dolar alıyor, 59 milyar para yapıyor. Gelip Türkiye'de yani rahatça geçinebiliyor. Ama ben gidip evet yani ben bir maaşımı alıyorum.
Aslında birim olarak bakmamız lazım. Hani onu oradan alıp buraya
Ben bir maaşımı alıyorum. Bir gün için çalışıyorum. Bir ay çalışıyorum. Bir günde bitiyor. Bir günde bitiyor. Kiradır, doğalgaz parasıdır, bilmem ne parasıdır. Bitiyor.
Asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Yani asgari ücretle çalışıyoruz.
4250 lira da oldu aslında. Bu sence yeterli mi?
Yani hiçbir şey değişmez. Hiçbir şey değişmez.
Eridi zaten para zaten vermedi eridi.
Hiçbir şey değişmez. Yani şimdi asgari ücreti yükselttiler.
Yani yansımadı zaten. Yılbaşından sonra.
Asgari ücreti yükselttiler.
Allah sizlere yardım etsin ya kardeşim.
Hemen arkasından zamları getirdiler.
Allah inşallah iyi günler görsün gençler.
Yani farkındasınız.
Size de kardeşim bak ne diyorum size. Bak ne diyorum benim.
Her
Bu düşüşler yansımayacak mı? Yani dolar, euro kurunun olsun düşüşleri, dövizin düşüşleri yansımayacak mı diyorsun vatandaş?
Allah sizlere iyi günler göstersin. Biz kurtar ya bak ben ne diyorum sizlere her zaman.
hiçbir şeye yansımaz.
Şu anda yansımıyor.
Zaten kalkmış kalkacaya kadar indirmiyorlar da.
Yansımıyor.
Yani bu adamları sizler indiriyorsunuz gençler.
İndirmezler yani.
Gençler.
Bak sözünü kestim. <laughs> Daha asgari ücreti vermeden, emekliye zam vermeden bütün otobüs ücretlerine %36 zam yaptı.
Sonra?
He. Ne oluyor bu? Sen bir şey vermedin ki neyin zamını yapıyorsun? Sen bir şey vermedin. Daha verdiklerini 2 ay sonra yansıyacak. Neyin zammını yapıyorsun? Neyin kafası bu?
Böyle bir rezil durumdayız yani şu anda. Olacak iş değil ya. Emekliye bir zam verecek, aynı asgari ücrete çevirdi.
Evet, konuşuluyor deniyor.
Hala konuşuluyor. Hala neyi konuşuyorsun ya? Bunlar basit şeyler ya. Tak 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 iş biter. Neyi konuşuyorsun?
Emekliye kaç para verilmesi lazım rahat geçimini sağlayabilmesi için? Rahat rahat yaşayabilmesi için, işe muhtaç olmaması için.
Vallahi şu anda o da evi de olacak ama. O da kira vermeyecek. Heh. Bir asgari ücret kadar emekli maaşı olması lazım şu anda ama o da kira vermeyecek.
Kirada olmayan yani.
Kirada olmayan için. Kirada ise gene offside durumdasın. Hiç yaramaz.
Kirada olduğumuzu varsayalım, kaç para olması lazım?
O zaman yetmez. 4250 de yetmez yani. Yetmez. Yani doğru konuşmak lazım. Yetmez.